Bilecik'in Başköy, Küplü ve Bekdemir köylüleri yaklaşık yarım asırdır atalarından bugüne kadar gelen aynı yöntemle hurma pekmezi yapmaya devam ediyor. yüz kilodan on kilo pekmez çıkarken on beş saatlik işlem sonrası elde edilen ürün kavanozlara konuyor. Peki bu pekmez nasıl yapılıyor? Beş kuşaktır bu köyde hurma pekmezi yapıldığını anlatan üretici Hülya Dinçsoy, hurmaların kendiliğinden olgunlaşmasını bekliyoruz. Bu şekilde ezdikten sonra küllü suyumuzu ekliyoruz. Dalında olgunlaşmış hurmaları ezerek hurma pekmezi kazanına atıyoruz. Akşamdan dinlendirdiğimiz meşe ağacının küllü suyunu içine döküp köpürünceye, daha sonra da köpüğü gidene kadar kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra pekmezimizi bir gece bekletiyoruz. Posası daha güzel çıksın diye ertesi gün gelip sıkma makinesi ile suyunu çıkartıyoruz.
Dalında olgunlaşmış
Suyunu artık beş altı saat kaynatıp pekmez haline getirip konserve yapıyoruz, dedi.
ezerek atıyoruz. Akşamdan dinlendirdiğimiz meşe ağacının külünü, kül suyunu içine döküp köpürene kadar, köpüğü gidene kadar kaynatıyoruz. Hurma pekmezi yapmaya çalışıyoruz. Bu sene hurmalar çok çabuk olduğu için daha erken yaptık. Olmuş hurmaları hurma pekmezi yapıyoruz. Pekmezimizin e, doğaldır, hiçbir şeker katkısı yoktur. Aşamalarında olmuş hurmaları normalde topluyoruz daha çok. E, sıkarak küllü suyumuz, meşe ağacının külünü normal suya koyup bir geceden bekletiyoruz ve duru su suyunu e, o sıktığımız hurmaların üzerine koyuyoruz.
Bunu e, köpüğü gidene kadar, yani kesilene kadar eski deyimle kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra bunu bir gece bekletiyoruz. Posası daha güzel çıksın suyun içine diye. Ertesi gün gelip sıkma makinemizle sıkıyoruz ve suyunu çıkartıyoruz. Suyunu artık beş altı saat kaynatıp pekmez haline getirip kavanozluyoruz. Ee, pekmezimiz bağışıklık sistemine çok iyi geliyor. Bağırsak sistemine çok iyi geliyor. Kan yapıcı özelliği var. Sabahları bir kaşık aldığımız zaman tok tutma özelliği var. Şimdi şöyle, benim kayınvalidem doksan, doksan dört yaşındaydı. Devamlı yapandı. Sonra evlendim, ben ondan öğrendim. Neredeyse bir yirmi yirmi beş yıldır da ben yapıyorum. E, şimdi hurma pekmezimiz zaten neredeyse bile elli altmış yıllık bir şey, geçmişimiz var. Bu sene nedense e, hurmalarımıza sinekler dadandı ve çok çürükler oldu. O yüzden e, çok ayırt etmek e, bu sene gerçekten çok zordu. Çünkü hurmaları tek tek toplayıp o sineği, böceği bilmem neyi ayırıp kenarıya koyup ondan sonra pekmeze dönürdük. Mesela biz hurma kurusu yapıyorduk. Hurma kurusu bu sene yapamayacağız. Çünkü e, Akdeniz sineği geldi e, ve o hurmaların içine yumurtalarını bırakmış. Ondan dolayı kurusunu yapamıyoruz. Alıcılar yok şu anda. Etrafta hiç alıcı yok. Hurma, hurmanın e, kilosu ne kadara gider bilmiyorum. Geçen yıl on beş yirmi hatta otuz olan hurmalar bu sene gelin on liradan, gelin bahçeden toplayın diyenler var köyümüzde.
Pek, pekmezi ne kadar olur? Zam olur mu?
Yani şimdi pekmezi işte diyorum ya, hurma elimizde yok. O sinekleri ayıkla, sinek olmayan hurmaları ayıkla derken yine bir kilosu üç yüz üç yüz elli liradan gider diye düşünüyorum. Pekmezimiz normal pekmez olarak düşünmeyin. Yoğunluğu çok fazladır. Sulu değildir. Tamamen katkısızdır. Meyvenin kendi şekeriyle yapılır. Ama işimiz tamamen bittikten sonra sıcak bir şekilde kavanozlarımıza koyup vakumluyoruz. Bu şekilde de satıyoruz.